Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Bosch çamaşır makinesini tanıyacağız. Bosch çamaşır makinamızın modeli seri altı şeklinde geçiyor ama son zamanlarda seri altıya farklı isimler de verilebiliyor. Bizimki Vario Perfect modeli ya da gerçek anlamıyla Watt iki yüz kırk dört seksen T R olan modelini tanımaya çalışacağız. Öncelikle evet arkadaşlar, makinamızın kartında olduğu gibi bazı bilgileri var. Enerji seviyesi en üst seviyede A plus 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 modeli. Yıllık enerji tüketimi yüz elli kilowatt saat. dokuz kilogramlık bir çamaşır kapasitesine sahip. Maksimum tabii ki. Yıkama durumundayken elli bir desibellik bir sese sahip. Sıkma durumunda yetmiş beş desibellik bir enerjiye sahip. Şimdi makinamızı tanımaya başlayalım. Öncelikle deterjan bölmesinden başlayalım. Deterjan bölmesinde üç bölüm var. Ön yıkama seçiyorsak deterjanımızı buraya koyacağız. Yumuşatıcı bölmemiz ve asıl yıkama kısmını da kullanacağımız deterjanı da buraya koyuyoruz. Buranın bir özelliği var. Sıvı deterjan kullanıyorsak şuradaki seviye ölçeri kullanabiliriz. İsterseniz bunu arkaya doğru da itip disable edebilirsiniz. Aşağıya doğru çektiğinizde de ne kadar sıvı deterjan koyduğunuzu görebiliyorsunuz. Deterjan bölmemiz bu şekilde. Bu kapak nasıl çıkartılır? Bir de ona bakalım. Mavi kısmın ortasına basıp çektiğinizde deterjan bölmesini rahatlıkla dışarıya çıkartıp temizleyip tekrar yerine takabiliriz. Tekrar ortadaki mavi kısma basıyoruz ve biraz ileri ittikten sonra artık bu çıkmayacaktır. Şimdi artık program bölmesine geçebiliriz. Öncelikle bir makinamızı kapatalım. İptal konumuna getirdik. Şimdi makinamızda istediğimiz çamaşır türüne göre programları seçmemiz gerekiyor. Burada ayrıca bir durulama kısmı var. Bir de kazan temizleme kısmı var. Orta bölmede de sıkma ve boşaltma yapabileceğiniz ayar var. Öncelikle pamuklar kısmına getirdiğimiz takdirde makinenin default olarak ayarlanmış seviyesi iki saat otuz beş dakika sürecek bir yıkama süresi var. Şu alt kısımda dört tane kırmızı çizgi görüyorsunuz. O kırmızı çizgi seçtiğiniz programa göre değişmekte arkadaşlar.
Şu anda üçe indi. Süre kırk dakika. Yani kırk dakika kısa bir süre olduğu için harcayacağı enerji miktarını gösteriyor. Programı ne kadar uzun seçerseniz buradaki çizgilerin sayısı da artıyor. Yani harcayacağı enerji miktarı da artıyor. Maksimum beş tane çizgi var. Şu anda pamukları seçtik ve altmış derecede yıkayacak. Süre iki saat otuz beş dakika olarak görünmekte. Kapağı açtığınızda ise buradaki gösterge biraz daha farklı bir şekle bürünecek. Ve şu anda kilogram kapasitesi de görünmekte. dokuz kilogram pamuklu koyabilirsiniz diye söylüyor bize. Peki sentetik koymaya kalksaydık çamaşırlarımız ne olacaktı? Süremiz bir saat elli dokuz dakikaya indi. Sentetiklerde de dört kilogramlık bir çamaşır kapasitesine sahip. Yani ağzına kadar çamaşırı doldurmuyoruz buradaki gösterici kilograma göre. Bu kilogram kapı kapatıldığı zaman görünmemektedir. Dikkat ediniz. Evet, burada dört kilogram çamaşır kapasitesi görünmekte. Sentetiklerden dört kilogram koyacağız. Diyeceksiniz ki çamaşır koyarken bir de çamaşır makinesinin yanına terazi mi koyacağız diye düşünebilirsiniz. Bunu bir test edelim istedik. Çamaşır yerine bir ağırlık koyalım makinenin içine. Acaba bu dört azalacak mı diye. Hani otomatik kendisi tartıyor mu mantığıyla düşündük. Ve maalesef hala dörtte kalıyor. Yani kabaca dört kilogramlık çamaşır koyacağız. Kapağı kapattığımız zaman buradaki kilogram bilgisini göremiyoruz. Şu anda sentetiklerde bir saat elli dokuz dakika yıkayacağını söylüyor. Ve otomatik kırk dereceye geldi. Dilerseniz buradaki ısı ayar düğmesiyle biraz daha yaklaştıralım kamerayı isterseniz. Isı ayar düğmesine bir kere bastığımızda otuza geldi. Yani otuz derecede yıkayabiliriz. yirmi derece. Bir kere daha bastığımızda da soğuk suyla da yıkayabiliyorsunuz. Sıkma devrinde yandaki sıkma düğmesine bin iki yüz devirle sıkacağını söylüyor. Bu bin iki yüzü bir daha basarak değiştirebiliyorsunuz. Evet, bin iki yüz devirde yıkayacağını söyledik. Evet, kırk derecede bir saat elli dokuz dakikalık bir sürede çamaşırımızı yıkayacak. Eğer başlat, beklet tuşuna bastığımız anda yıkama işlemi başlayacaktır. Bunu şu şekilde de yapabilirsiniz. iki saat sonra yıkamaya başla diye ayarlamaya çalışırsak buradaki kalan süreye bir kez bastığımızda üç saat sonra, yani erteleme moduna getirmiş olduk. Bunu dört şeklinde artırabiliyoruz. Maalesef başa dönmek için sona kadar gitmemiz gerekecek.
Ya da en kolay yönü, yöntemi programı iptal edip tekrar sentetiklere getirdiğimizde yine bekleme modu olmayacak. Direkt bir saat elli dokuz dakikada yıkayacak. Speed Eco Perfect tuşuyla da elli dokuz dakikaya indirebiliyorsunuz. Ön yıkama yapmak istiyorsanız bu tuşa basarak ön yıkama modunu seçtiniz. Ön yıkamayı seçtiğinizde dikkat ederseniz yıkama süresi bir saat on yedi dakikaya çıktı. Bu makinenin bir özelliği de süper kısa program on beş dakika ya da otuz dakika. Buna getirdiğiniz takdirde öncelikle otuz dakikaya geldi. Sonra Speed Perfect tuşuna basarak on beş ya da otuz arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Yine burada olduğu gibi ısı ayarını, sıkma devrini de her programda ayarlayabiliyorsunuz. Bu makinenin bir de yük dengesi diye bir problem var. Başınıza gelirse tamirci ya da servis çağırmakla uğraşmayın. Eğer büyük bir parça, paspasa benzeyen bir parça yıkamaya çalışırsanız unutmayın, makine yıkıyor ama programın sonunda sıkma işlemini gerçekleştirmiyor. Makinem bozuldu diye endişe etmeyin lütfen. Ben bunu birkaç kere deneyimledim. Paspası çıkarıyorum, makinayı kazan temizleme moduna alıyorum. Hadi yıka diyorum. Her şey çok güzel gidiyor, sıkıyor. Suyu da boşaltıyor. Her şey normal ama bu paspası attığımda bir şekilde paspası sulu bıraktığını gördüm. Neredeyse servis çağırıp baktıracaktık. Tabii bunun sonucunda da servis bize diyecekti ki kullanıcı problemi diyerek bizden servis ücretini de alacaktı. Evet arkadaşlar, on beş dakikalık kısa programda yıkamak istiyorsanız artık başlat düğmesine bastığınızda makine yıkamaya başlayacaktır. Eğer ki çamaşır ilave etme durumunuz olursa tekrar başlat düğmesine, başlat beklet düğmesine bir kez dokunduğunuzda makinenin kapağı serbest kalacak ve ilave çamaşır içine ekleyebileceksiniz. Evet arkadaşlar, bu makine ile ilgili sorularınız olursa yorumlar kısmına yazarsanız bilebildiğimiz kadar sorularınızı yanıtlamaya çalışacağız. Çalışmamızı başarılı bulduysanız kanalımıza abone olup bildirimleri de açarsanız seviniriz. Dinlediğiniz için teşekkürler.